Sallallahu aleyhi ve sellem. El kevseru, Kevser, nehrun fil cennet. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar. Biz sana Kevser'i verdik Habibim. Ee, sen de Rabbine fesalli li rabbike namaz kıl ve kurban kes. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin erkek çocukları olmamış. İlk çocuğu Hazreti Hatice anamızdan e, Kasım yaşamamış. Diğer Tahir yaşamamış. Erkek çocukları yaşamamış, olmamış. Kızları olmuş. E, Araplar demişler ki <laughs> erkek olsa oğlu olur. Sonu yok, zürriyet yok. Zürriyet oğlandan devam eder diyorlar. E, zürriyeti yok, sonu yok. Bırakın şu peygamberim diye ortaya çıkan adamı, yarın öldü gitti mi arkasından gelecek kimsesi yok diye dalga geçmişler, konuşmuşlar. Efendimiz de insandır. Çok üzülmüş. Çok üzülmüş. Evet, sonra e, Mısır mukavkısı ona bir cariye hediye etmiş. Onunla evlenmiş. Ondan da İbrahim, oğlu İbrahim olmuş. Çok sevilmiş. Evet, ondan sonra tabii çocuk doğunca güzel ad koyacağız. İbrahim koymuş. Sağ kulağına ezan okumuş, sol kulağına kamet getirmiş ve ağzını tatlıyla, hurma tatlısı açmış. Bunları da örnek oluyor yani. Ondan sonra özel e, hanımını Medine'nin yaylasına, kenarına şöyle serinlesin, güzel şey olsun diye oraya göndermiş. Bir de hizmetçi tutmuş. İyi baksınlar oğluma diye. <laughs> O da insandır. Bu laflardan üzülüyor tabii, oğlum olmuyor diye. Cenab-ı Hakk'a bir isyan ettiği asla yok da ama böyle bir üzüntü, çok sevinmiş. Evet, biliyorsunuz erkek çocuk e, sünnet ettirilir. Bunu da ondan öğreniyoruz. Efendimiz sünnet ettiriyor. Sonra da e, İbrahim Aleyhisselam'a bir de akika kurbanı kesiyor. Oğlana iki, kıza bir akika kurbanı. Kazalısına, belasına gerilsin diye, kazayı uğramasın, kemiği kırılmasın diye bu kestiği kurbanın kemiklerinin yarısını kes, kırmaz. Kazayı belayı da kemik kırılmasın diye. Yarısını kırar, mütevazi olsun diye. Böyle bu niyetlerle ziyafet verir. Fakire, fukara, eşine, dostuna akika kurbanı. Evet, bu peygamberin işte bu İbrahim'de gördüğümüz sünnetlerinden hadislerde var. Üç sene, üç yaşına kadar Medine'nin işte kenarında serin, temiz havalı yerde e, yaşarken ölüm haberi gelmiş İbrahim'in. Çok üzülmüş. Çok üzülmüş.
Evet, e, diyor ki üzüntümü dağlara versem diyor, dağlar toz olur, dayanamaz <laughs> diyor. Evet, oğlu yaşamadığı için ama e, Allah'ın takdiridir, razıyım diyor, hiç itirazım yok diyor. Allah verdi, Allah aldı. Hani böyle bir yakının öldüğü zaman, çok sevdiğin birisi öldüğü zaman neden öldü, neden oldu deme. Sakın ha, buna örnek. Allah verdi, Allah aldı. Ama kalbimiz üzüntülü ya İbrahim. Evet, e, öyle söylüyor Efendimiz. Şimdi böyle bir şey haber geldiği zaman niye öldü ya falan demeyeceksin ya. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hepimiz zaten Allah'ın kuluyuz. O ne zaman isterse ona döneceğiz. Hemen kendine gelip Allah'ı hatırlamak lazım. Aşırı sözler söylememek lazım. Niye öldü, niye öldü dememek lazım. Sıkıysa sen ölme. Yani bu her anda mümin böyle imtihan edilir. Bu vakalarda da bunlar var işte. Peygamberimiz bu açıdan bize örnek. Çok üzüntülüyüm İbrahim. Üzüntümü dağlara versem dağlar toz olur ama Allah verdi, Allah aldı. Ne diyelim? Evet öyle diyor. Asla ağzından kötü bir laf çıkmıyor. Bize de böyle deyin diyor. Şimdi mesela tapudu vuruyor. Niye öldün? Dağlarım gitti, dünyam karanlık oldu. Sakın ha. Böyle söyleme. Ee, vah vah daha dün beraberdik ya. Niye öldü ya? Deme ya. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu kelimeyi söyle. Kur'an-ı Kerim'de de var zaten. Evet öyle. Ee, sonra çok üzülmüş. Habibin üzüntüsüne Peygamber Allah Zülcelal Hazretleri razı olmaz. İnna a'tayna kel kevser fasalli li rabbike venhar. Habibim biz sana Kevser verdik. Evet sen de Allah'ına e, salat eyle ve Allah'a kurban kes. Kurban bu işte kurban kesmek oradan menhar. Kesmeden kurban olmaz. İlla kan akacak. Venhar buradan gırtlağından kesmek demek. Ve en az üç damarı kesilmesi lazım. Kan akması lazım. Canının çıkması kanın akmasından olması lazım. Batırlar, kanda kalori var diye omurilik soğanına bir şey batırıyorlar. Toprağa gitmesin o kaloriler diye. Kesinlikle leştir. Kesinlikle leştir, yenmez. Böyle bir kaza geçiren, hasta olan bir şey yenebilecek durumdaysa hemen bıçağı dayayın, Bismillah, kesin onu yiyebilirsiniz. Ama kesmeden ölürse leş olur, yenmez. Evet, e, böyle venhardan geliyor bunlar. Şimdi orada biz sana Kevser'i verdik. Evet, ne demek bu? Kevser.
Nehrun fil cennet. Evet, cennette bir nehirdir. Evet, e, Hazreti Enes radıyallahu anh'tan naklediliyor. Birincisi bu. İkincisi, e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin havzı Kevser'idir, havzıdır. Havzıdır, havuzudur. Evet, öyle diyor Efendimiz. El havzı mesiretü şehr. Benim havzı Kevser'im bir aylık yol kadar geniştir. Ve ve zevayahu sevaun ve mâhu ebyad minel leben. Evet, e, e, beyaz, sütten beyaz suyu öyle. Ve rihuhu atyab minel misk. Kevser'imin, havzı Kevser'in kokusu miskten daha güzel. Ve kizanuhu ekseru min nücumis semâ. Ve başında müminler içecek ondan, cenneti kazananlar içerecek. İçen tasları, su içsin diye müminler tasları e, semanın yıldızlarından daha çoktur. E, Men şeribe minha felâ yazma'u ebeda. Havz-ı Kevser'imden kim içerse bir daha asla susamaz. Asla susamaz. Üçüncü görüş, evet, Kevser sana erkek çocuğu olmuyor, nesli çıkanacak dediler ya, hayır. Senin neslin devam edecek kıyamete kadar. Kevser peygamberin neslinin devam edecek anlamıdır. Torunlarının olacağına anlamıdır diyen alimler var. Bir civarda senin adını yüceltecek, senden devam bahsedecek İslam alimleri yetişecek. Kevser bu manaya da gelir diyenler var. Bir der görüş, evet, e, peygamberlik, senin peygamberliğin bütün peygamberlerden üstün. Senin aşkına kainatı yarattım. Sen hepsinin, bütün peygamberlerin kumandanısın. Kaidu Rabbil Enbiyasın. O manaya bir görüşte bu Kevser Kur'an. Çoluk çocuk ne olacak? Şu Kur'an nimeti gibi nimet var mı? Onlar böyle söylüyorlar. Kur'an hiç bir ayetin benzerini yapamıyorlar dünya. Ne kadar uğraşıyorlar bir çürüklerini bulalım da şu İslam'ı yıkalım diye <laughs> bulamıyorlar. Araştırırken Müslüman olan da var, nasibi varsa. Kur'an'dır diyen var. Evet, Kur'an ve faziletleri bir diğer görüş İslam dinidir. İslam dini. Evet, diğer dinlerde de tek tanrılık var Adem'den beri ama İslam dininde tevhid dini olmanın yanında çok kolay.
Beni İsrail elli vakit namaz kılıyordu arkadaş. Beş vakti kılamıyorsun. elli vakit olsa ne yapacaktın? Beş vakit, elli vakit namazı kılmadıkları için de melun oldular. Efendimizin Allah yanında değeri çok büyük. Bu elli vakit namazı alıp dönerken yolda karşılaştıkları diğer peygamberler ne oldu böyle? Ya sakın ha, sakın ha, benimkiler böyle yapamadı. Dön geri. Gidiyor döne döne beş vakte düşürüyor. Gene diyorlar dön geri, beşi de düşür. Utanıyorum gari, gidemeyeceğim diyor. Yüzüm yok diyor. Beş vakit böyle kalmış. Elli vakit nerede? Beş vakit nerede? İslam böyle diğer dinlerden en kolay din. Evet, veya Kevser, senin tabilerin çok. Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene peygamberlik yapmış. Adem Aleyhisselam bin, bin sene yaşamış. Evet, ama en kalabalık ümmet cennetin yarısı bizden diyor Efendimiz. Öyle bir şükretmişler ki biliyorlar öbür peygamberlik ümmetinin cennetin kaçta kaçı olacağını sahabiler Elhamdülillah, Allahu Ekber yürekten söylemişler ama. Onların bu sözü Allah'ın çok hoşuna gitmiş. Kalan yarısını da sizden dolduracağım diye peygamberimize vahyetmiş. Kalan yarısı da bizden olacak demiş. Cennetin e, e, dörtte üçü bizden elhamdülillah. Ümmet o kadar kalabalık. İşte Kevser ümmetinin çokluğu anlamına geliyor. Evet, bir de sen çok faziletlisin. Sendeki o zaman faziletler hiç kimsede yok. Kevser bu anlama gelir diyen üstazlar da var. Evet, kim bütün peygamberlerden de daha faziletlisi Efendimiz'dir. Evet, bir diğer görüş de Kevser e, adı anla, anla, her, bilin, bilinmesi en çok olan, herkesin adını bildiği, kadir kıymetini bildiği insan sensin. Yani adın hep anılacak, bilmeyen kalmayacak seni. Hakikaten şu anda e, batıda, doğuda e, şey olsun, Hristiyan olsun, Yahudi olsun, komünist olsun, en çok bahsedilen insan, bilimsel kayıtlar böyle, Peygamberimiz en çok bahsedilen, her gün, her yıl, her ay en çok bahsedilen, adından bahsedilen, bilgi edinen insan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bu Kevser'dir diyorlar. Bazı alimler de, evet, bir diğerleri diyor ki on birinci görüş bu. Kevser ilim demektir. Peygamberimizin ilmi kadar hiç kimsede ilim yok. Allah bütün ilimleri ona verdi. Ona gösterdi. O manaya gelir diyorlar. Evet, e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle el kevseru nehrun fil cennet. Kevser bu hadiste, Kevser cennette bir nehirdir. Hafitahu min zeheb. Kenarları altındandır. Kenarları altındandır. Evet. Ve mecrahu aled-dürri. Akıntı olan yer, akıntı yeri, dibi, nehrin dibi incidendir. Vel yakuti, yakuttandır. Kenarları altın, altı, suyun altı, Kevser suyunun altı, inci ve yakuttandır diyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, başka rivayetlerde onun çamuru mistir filan diye de, evet, suyun altında altın, gümüş, onun altında çamur. Hiç birbirine aksi değil. Evet. Türbetühü atyebu rihan minel misk. Kevz, e, bu nehrin şeysi, toprağı mis kokusundan daha güzel kokar. Ve mâ'uhu ahla minel asel. Kevser nehrinin suyu baldan daha tatlıdır. Ve eşeddü beyazan minel selci. Suyu kardan daha beyazdır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, ee, bunu içen cennetin diğer nehirlerini içmez anlamına değil. Cennetin her nehirleri güzel de o güzellerin arasında bu böyledir işte anlamına. Böyle en güzeli budur. Evet, ee, Efendimiz bunu bize böylece anlatıyor. Sütten beyaz, baldan tatlı. Evet, orada e, şeyler var. E, bazı hayvanlar da var. Evet, kuşlar var. Bunlardan bir yiyen, bundan bir içen asla susamadığı gibi, acıkmadığı gibi Allah'ın rızasını da kazanır, rıdvanı kazanır. Evet.
<clears throat> Suyu en çok, hayrı en çok nehir anlamına da Kevser denmiştir diyen alimlerimiz var. Cennetin nehirleri hepsi bu Kevser'den kaynağı orasıdır. Ondan ayrılır diyen var. Evet, böyle Kevser hakkında alimlerimizin çeşitli görüşleri var. Efendimiz bu hadisinde öyle diyor. Altı diyor, altındandır, incinden, kenarları altın, dibi inciden, suyu baldan tatlı, kardan beyaz, öyle güzel bir nehirdir. Allah bizleri o nehire, nehir cennete sokup o nehirde içmeyi nasip etsin inşallah. Evet.